İngiltere'de aslında Eylül ayında ilk olarak e, tespit edilen ve Aralık'ta rapor edilen bir mutasyon söz konusu Kovid on dokuzda SARS-CoV iki için. E, bu mutasyonun daha fazla bulaştırıcı olduğuna dair e, raporlar çıktı, işte yayınlar çıktı. E, ancak bu yayınlarda da e, görüldü ki tamam bulaştırıcılık arttı ama e, hastalığın seyrinde bir kötüleşmenin olmadığı da vurgulanıyor. Özellikle Avrupa Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezi E C D C'nin raporlarında da aslında bunu net görüyoruz. Yani hastalığın daha ağır seyrettiğine dair bir veri yok. Ee, ama sanki bulaştırıcının arttığına dair veriler var. Ee, ama e, özellikle de yirmi yaş altı e, olgularda ve özellikle çocuk yaş grubunda sanki bu mutant virüsün bulaştırıcılığının arttığına dair spekülatif açıklamalar da oldu. Ama dediğim gibi E C D C yaptığı raporlarında e, sosyal hayatın kısıtlandığı, e, ancak okulların açık olduğu bu dönemde tüm SARS-CoV iki enfeksiyon sıklığının bu yaş grubunda arttığını da özellikle vurguladı. Yani bu nedenle özellikle çocuklarda mutant olan virüs daha fazla enfeksiyona yol açıyor gibi bir sonucun çıkarılmaması gerektiğini de altını çizerek vurgulamakta fayda var. Ne yapmalıyız? Öncelikle mutasyona uğramış olsun ya da olmasın üç kuralı hiç hayatımızdan çıkartmayacağız. Maske, mesafe ve hijyen kuralları. Bu üç kuralı mutlaka e, uygulamaya devam edeceğiz ve e, olmazsa olmazımız aşılar. E, temin edebildiğimiz ki şu an ülkemizde inaktif aşı geldi, risk gruplarına göre aşılama başlayacak. Ee, önerilen e, risk grubuna ve önerilen kişilere hemen e, bağışıklamanın başlanması e, en önemli mücadelemiz olacak diye düşünüyorum.